Mavi ma lendim kapunaki ma ma lendim, mavi mavi lendim kapunaki lendim. As tutmuştu yüreğim seninleyeni lendim, as tutmuştu yüreğim seninle, tutmuştu yüreğim, seninle <Sessizlik> <Sessizlik> Mavişim, ma lendim. Mavi ma mavi lendim kapunaki lendim, mavi mavi lendim kapunaki lendim. As tutmuştu Yüreğim seninle yenilendim Pas tutmuştu yüreğim Seninle yenilendim Kimseyi görmedim ben Senden daha güzel Kimseyi tanımadım ben Senden daha güzel. Mavişim mavilendim Kalpına kilitlendim Mavişim mavilendim Kalpına kilitlendim Pas tutmuştu yüreğim تاني الليالي نندل